Günaydın, mutlu sabahlar. Fokus başlıyor. Ben Reyhan Baysan. Önümüzdeki 45 dakika boyunca birlikte olacağız. Ve aslında her cuma olduğu gibi programımızın ardından risk yönetimiyle de birlikte olacağız. Şimdi şöyle bir piyasalara bakarak başlayalım. Bugün günlerden aslında Moody's diyeceğiz gibi duruyor. Çünkü Moody's piyasalar kapandıktan sonra Türkiye ekonomisine ilişkin bir not değerlendirmesinde bulunabilir. Bunu yakından takip edeceğiz. Peki bu gelişme öncesinde acaba nasıl bir seyir var? İç piyasalara şöyle bir göz atalım. Borsa tarafına bir göz attığımız zaman, borsa tarafına baktığımız zaman şu an itibariyle %0,77'lik aşağı yönlü bir hareket var. 7835 seviyesinden işlemler geçiyor. Dolar TL tarafına baktığımız zaman 30.09 seviyesinde görüyoruz. Ve Euro TL tarafında da 33.02 karşımıza çıkıyor şu an itibariyle. Euro dolar paritesi 1.0976'larda, dolar endeksine baktığımız zaman da 102,2 seviyelerini görmek mümkün oluyor. Dün aslında biz ABD'den enflasyon rakamlarını almıştık. Orada bu haftanın belki de yurt dışında en önemli verisiydi. Ve aylık bazda %0,3, yıllık bazda ise %3,4 artış gerçekleşti. Manşetteki artış enerji kaynaklı olduğu, yani aslında orada benzin fiyatlarından kaynaklı olarak bir yükseliş olduğunu gözlemledik. Çekirdek tarafta ise aylık %0,3, yıllıksa %3,9'luk bir artış gözlemlendi. Ve çekirdek taraftaki artışın yarısı da %6'lık yükselişte kira kaynaklı olduğu gibi duruyor. Şöyle bir borsada alt endekslere bakarak devam edelim. Bankacılık tarafına baktığımız zaman %1'in üzerindeki negatif seyir dikkatleri çekiyor şu an itibarıyla. Ve tabii yurt dışından gelen raporları da izlemeye devam ediyoruz. Bunlardan çoğunluğu aslında geçen haftaki bankacılık raporlarının yanı sıra bir yandan da TL'ye ilişkin önemli raporlar geldi. Dün UBS'ten ve JP Morgan'dan bunları da izledik. Ve diğer alt endekslerle şöyle bir devam ettiğimiz zaman orada örneğin ulaştırma tarafında <clears throat> biraz daha dün negatif seyir vardı. Bugün de yine %1,5'a yaklaşan düşüşler olduğunu görüyoruz ama turizm tarafında bir toparlanma isteği var. %0,76 ile pozitif seyir içerisinde. Devam edelim. Avrupa borsalarına şöyle bir göz atalım. Avrupa tarafında olumlu bir seyir var. Haftanın son gününe geldiğimiz zaman orada aslında iniş çıkışlı bir hafta geride kaldı gibi duruyor. Ve Avrupa Merkez Bankası Başkanı'ndan dün açıklamalar geldi faize ilişkin olarak. Onun detaylarına şöyle bir baktığımız zaman istenilen seviyede, yani %2'lik hedefe ulaşana kadar enflasyonda bir faiz indirmeye başlamayacağını açıkladı Avrupa Merkez Bankası. Yani %2 enflasyondan emin olunca faiz indirmeye başlanacak mesajını verdi Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde. ABD tarafına baktığımız zamansa enflasyon beklentileri aşınca piyasalar biraz dalgalandı aslında ve burada Çok çok sınırlı olarak bir yükselişle günü tamamladı. Nasdaq tarafına baktığımız zaman %0,17'lik primle gün tamamlandı. S&P tarafında ise 10.000'lik bir düşüş vardı. Şu anda vadeli işlemler Nasdaq ve S&P tarafında negatif bir açılışa işaret ediyor. Dow Jones'ta ise yatay bir seyir var. Yani yatay kapatmayı başardı diyebiliriz dün ABD borsaları günü. Tahvil piyasalarına baktığımız zaman o benzer dalgalanmanın orada da kendini gösterdiğini gözlemledik. 10 yıllık tahvil faizi %3,96 seviyesinde ve 2 yıllık tahvil faizi ise %4,26'lardan geçiyor. Dünkü veri Mart'ta indirim ihtimali biraz zorlaştırdı gibi duruyor ama yine de piyasalara baktığımız zaman %70 civarında bir faiz indirim beklentisi de fiyatlanıyor. Bunu da aktaralım. Ve geçelim emtia piyasasına. Emtiadaki gelişmelere bakınca ons altın 2038 dolar seviyelerinde dün 2013 dolara kadar geriledi. Ama sonrasında oradan bir sıçrayış yaptı. Şu anda da %1'in üzerindeki primler dikkatleri çekiyor. Gram altın tarafında 1972 lirayı görüyoruz. Gümüş 22 dolar 96 sentte ve tabii petrol primli. Neden primli dersek orada Husilerle Kızıldeniz'de yaşanan çatışmalar, onlar tabii jeopolitik gelişmeler petrol fiyatlarını yükseltmeye devam ediyor ama burada yukarı yönlü bir trendin oluşmasına da katkıda bulunamıyor gibi duruyor. Bunu da aktaralım ve geçelim son olarak kripto paralara. Orada ETF'ler onaylandıktan sonra spot ETF Bitcoin tarafında onaylandıktan sonra ilk işlem gününde iyi bir performans gösterdiğini görüyoruz ETF'lerin detaylara baktığımız zaman. Ve tabii sırada Ethereum mu var sorusu da akıllara geliyor ve bu da dün Ethereum'un biraz daha pozitif ayrışmasına neden olmuştu. Ama şu anda %0,35'lik bir geri çekilme var. 2700 dolara kadar yükseldiğini gözlemledik. Şu anda 2600 doların tam altında. Bitcoin'de de 45.860 dolar seviyelerini görmek mümkün oluyor. Evet, piyasaya dair böyleydi öne çıkanlar. Şimdi beklentileri almak üzere Allbatross portföye gideceğiz. Genel Müdür Portföye gideceğiz. Genel Müdür Yardımcısı Emre Coşkun bizimle beraber. Emre günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba Reyhan, hoş bulduk.
Şimdi şöyle bir piyasaya baktığımız zaman oynaklığın yüksek olduğunu görmek mümkün oluyor. İç piyasayla şöyle bir başlayalım. Ne dersin? Borsada hangi seviyeleri, hangi gelişmeleri takip ediyoruz? Bugün Moody's'ten bir açıklama gelme ihtimali de tabii ki masada ama istenilen açıklama gelmezse pazartesi gününe biraz daha satıcılı başlar mıyız ya da beklentilerin üzerinde bir durum oluşursa önümüzdeki hafta yükselişlerin olmasını ve sonrasında devam etmesini bekler miyiz? Ne dersin?
Aslında güzel özetledin. Yani bugün günlerden Moody's uzun zamandır da bekliyorduk. Bugün piyasa kapanışından sonra açıklanacak not görünümü veya işte olası bir Not artışı haberini. Yani haftaya zaten bankacılık endeksi özelinde alımlarla başlamıştık biliyorsun. İşte bu genele yayıldı ve olumlu olarak başladık haftaya. Alışkın olduğumuz gibi volatilitenin de yüksek olduğu bir haftayı geride bırakıyoruz. Bugün sadece güne başlangıcımız biraz zayıf oldu. Moody's'den gelecek olan habere tamamen konsantre olmuş durumdayız. Yani yine bankacılık endeksi bugün biraz endeks olarak satıcılı olsa da tamamen akşam gelecek habere konsantre olmuş durumdayız. Olası bir not görünümünde bir değişiklik olmazsa veya beklenen gerçekleşmezse tabii söylemiş olduğum gibi tekrar bizi bir miktar satıcılı tarafa itecektir bu gelişme. Yani yine 7700 ile 7900 arasında sıkışmış bir endeks görüyoruz. Olumsuz bir haberle 7760 ve 7750 izleyeceğimiz ilk destek bölgeleri olur. Ters tarafta ise 7890'ın aşılması durumundaysa momentumun biraz ivmeleneceğini, 8000 puanların deneneceğini düşünüyoruz. Onun dışında aslında bugün açıklanan datalar var. Önemli olduğunu düşündüğüm cari açık beklentinin bir miktar üzerinde gerçekleşti. Hem aylık bazda hem de yıllık bazda olumsuz olarak nitelendirebileceğimiz bir gelişme aslında. Çünkü yabancı kurumların özellikle hem bankaların hem de yatırım kuruluşlarının hem de kredi derecelendirme kuruluşlarının da altını çizdiği önemli datalardan bir tanesi. Yatırım kararı verilirken bakılan önemli noktalardan bir tanesi olduğu için bu biraz daha olumsuz algılandı diyebiliriz. Bununla birlikte de piyasada gözlemlenen satışta bir miktar arttığından bahsedebiliriz. Ancak olumlu sayabileceğimiz gelişmeler de var. Özellikle KKM stoğunun biraz azalması, bir de Sayın Gaye Erkan'ın yatırımcı turundan gelen olumlu haberler aslında bizi ayakta tutmaya yetecek gibi görünüyor.
Çok çok teşekkür ediyoruz değerlendirmelerin için. Önümüzdeki hafta yeniden görüşmek üzere diyelim. Allbatross Portföy Genel Müdür Yardımcısı Emre Coşkun bizimle beraberdi. Şimdi biraz konut sektörünü, gayrimenkul sektörünü ele alacağız. Değerli